Günaydın arkadaşlar. Sesten <clears throat> belli olduğu gibi daha yeni kalktım. Markus da kendisini um, hazırlıyor yukarıda banyoda. Ben kahvaltımı aldım. Bugünkü kahvaltımız sadece böyle bir tane şişe. Um, bayağı bir erken, saat dokuz buçuk mu? Hayır. Evet doğru, saat dokuz buçuk geçiyor. Biz bugün bayağı bir işimiz var. O yüzden um, bir yerlere gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Alışveriş yapacağız ev için tabii ki. Ve Markus beni kandırabilirse belki hayvan barınağına belki uğrayacağız. Bir bakmaya. Sadece bir bakmaya. <clears throat> Ben um, Günces'ten sonra dedim asla asla, ama çok özlüyoruz. Gerçekten çok özlüyoruz. O yüzden belki bir sadece bir bakarız yani. Öyle.
Charlie. Charlie çok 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 yaşlı. Oh Gott.
Ich muss mal kurz lassen, damit.
Kubi. Ja. Kubi. Komm her.
Oh, der ist jetzt voll gespannt.
Ne?
Und die beiden da hinten, ey. Guck dir die beiden an. Jetzt gucken sie weg.
Hmm.
Ah.
Bunlar ikisi Tim'in Markus'u ısırdılar.
Ja.
Hı?
Ach, die Arme.
Hmm. Aber der kommt gut klar. Aber der mag raus, der möchte raus.
Stell dir mal vor, wir würden den rauslassen. Der würde gleich auf die Straße laufen wahrscheinlich.
Du darfst zwei, drei Wochen lang nicht raus. Schnurrt total. Watson. Und Wendy. Mausi? Guck, er geht dann immer zu ihr. <laughs> Hier. Komm hier.
Ich glaube, das war jetzt.
Ja, das ist der Watson. Ja.
Watson sadece Wendy ile beraber bir eve gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü birbirlerini çok sevdikleri için sadece beraber veriyorlar.
Watson und Wendy sind Männlein und Weiblein, oder?
Hı hı.
Haben die
Evet arkadaşlar, biz um, hayvan barınağından çıktık. Um, hepsi birbirinden daha güzel. Yani gerçekten hepsi çok tatlı, hepsi çok güzel. Um, çoğusu sadece o green ayağı böyle biraz sakattı ya, sadece o ev kedisi. Onu yani dışarıya bırakması yasak. Öbürsünler hepsi, hepsini dışarıya bırakacaksın. Um, tabii ki ilk defa da hemen size kedileri falan vermiyorlar. Yani birkaç sefer gidip de. Bazıları vardı, um, insanlar yani rezerve etmişler. Yani birkaç gün sonra gelip alacaklar kedileri. Öyle yani biraz um, kalbimiz böyle vurgun gibi ama neyse, gene de birkaç sefer gideceğiz belki. Selam arkadaşlar, bugün gene cuma ve ben işten çıktım ve çabuk çabuk eve gitmem gerekiyor. Çünkü bugün saat birde bir firma gelecek, bizim balkona bir bakacak. Çünkü bizim balkon galiba, yani galiba değil yüzde yüz um, su emiyor, yani su geçiriyor falan ve sanırım balkon güzel bir restore edilmesi gerekiyor ve şimdiden fiyattan korkuyorum arkadaşlar. Neyse, ben size sonra balkonun halini falan da gösteririm. Ve en önemlisi yani hemen şimdi mi yapılması gerekiyor? Yani balkon bir gün ayaklarımın altından yere düşmesin gibisine. Yoksa birkaç sene sonra yapılsa o da mı iyi diye en çok e, merak ettiğim konu bu. E, bakalım adam ne diyecek arkadaşlar. Balkonun hali dıştan böyle arkadaşlar. Gerçekten berbat bir halde. Gördüğünüz gibi buradan dış şeyi de artık çıkıyor. Ve şuralarda hepsi su içinde olduğu için ve bu balkonu yenilendireceğiz. Şu alttan da görüyorsunuz. Evet.
Selam.
Selam. <clears throat> Biz alışveriş yaptık arkadaşlar. Size bir tane alışveriş videosu yapacağım. Ama şimdi biz patatesimizi ve yumurtalarımızı nereden aldığımızı göstereceğim size. Nereden aldığımı değil de bizim e, oturduğumuz kasabada bir tane e, nasıl derler çiftçi var ve çiftçinin yirmi dört saat açık bir tane dükkanı var. E, çiftlikten yumurta ve patatesimizi, soğanımızı falan aldığımız için orası gerçekten süper. Bir de bizim eve yani yarım kilometre uzaklıkta, onu göstereceğim size şimdi.
Dükkanımız bu arkadaşlar. yirmi dört saat açık. Um, sosis, gulaş <laughs> böyle kutularda falan var. Şurada gördüğünüz gibi soğan var. bir kilosu bir euro yirmi sent. Patates üç kilosu iki euro yirmi sekiz, şey iki euro seksen sent. Yumurta var. Yumurta yok kalmış. Şurada var yumurta. Um, iki euro altmış. Yani otomat aslında, parayı falan atıyorsunuz. Burada numarayı açıyorsunuz. Ondan sonra açılıyor. Ben size göstereyim. Yumurta diyelim ki. Nasıldı? İlk önce parayı koyuyorum ben. Yumurta on numara mı? Musst du machen.
So.
Ve patates. Paramı şimdi veriyor.
Drei Kilo?
Die oder die? Eigentlich ist das gleiche.
Ei, nee, nee.
Mehlig wollen wir nicht, ne?
Ja, nimm, nimm mal.
yirmi yedi. Şimdi kaç paraydı?
siebenundzwanzig oder einundzwanzig?
siebenundzwanzig.
Mhm.
zwei achtzig, ne?
Mhm.
Was?
Das ist wie eine Geburt.
Okay.
Jetzt haben wir alles, oder?
Ja, mehr braucht man nicht, oder? Was gibt's denn noch?
Hm. Äh, das hat alles ein Label.
Gut, das ist çoğusu um, domuz olduğu için arkadaşlar, ama makarna falan da yani evde bir şey kalmadıysa kırmızı soğan da var gördüğünüz gibi. Bir kilosu bir euro elli sent.
Dinkel.
Hı hı. Evet, Almanların çok sevdiği böyle kutunun içinde salam. Çok çok seviyor Almanlar gerçekten. Günaydın arkadaşlar. Bugün cumartesi. Ben bayağı bir erken kalktım, saat dokuz. Ben çünkü dün aslında benim kot pantolonlarımı almaya gidecektim arkadaşlar. Şey, H M'de otuz dokuz doksan beşten dokuz euroya şey kot pantolonları, hem de İspanyol paça. Ben İspanyol paça pantolonları çok sevdiğim için vardı. Ama onların alttan biraz kısaltmam gerekiyordu. O yüzden gene o abiye gidiyoruz. Ve bugün um, belki, belki, <laughs> belki bilmiyorum, ben biraz sanki böyle korku içindeyim. Tam olarak bilmiyorum ama <clears throat> belki bugün um, Hayvan yurduna gidip oradan belki bir kedi sahipleneceğiz. Markus dünden razı, onu söyleyeyim ben size. Ben daha böyle hmm, tabii ki istiyorum bir taraftan. Öbür taraftan işte çok acı çekiyoruz öldükleri zaman ve ne bileyim veya hastalandıkları zaman bilmem ne. Ondan sonra kafamda öyle bin tane şey var ki gerçekten. Ama bakalım. Yeni bir gün, yeni bir şans. Um, yeni umut. Bakalım. İsmi de hazır. Söyleyeyim ben size. <laughs> Neyse. Um, sonra Markus da evde kahvaltı yapıyor ben gidene kadar. Böyle arkadaşlar. Güneş görüyor musunuz? Güneş vuruyor yüzüme. Nihayet güneş vuruyor yüzüme. Gene de um, bir buçuk derece ama güneş var. Bu güzel.
Oder möchte sie jetzt auf dem Heimweg vorbeifahren? Ich weiß nicht, ja.
Kennt die, wenn sie noch da wären.
Die ist garantiert da, ja.
Nicht?
Dann würde ich
Sie mir das mal
Und rein.
Ja, ich rufe schon an.
Glaube ich.
Und rein.
Indila. Süße. Ja, die wird jetzt Sachen kaputt machen, rumpieseln.
Eve geldik ve Markus şimdi kapısını açacak. Bize dendi ki kapısını açalım ve kendisini bırakacağız. Ne zaman çıkmak isterse çıksın. Bir iki gün rahat bırakmamız gerekiyor. Kendisi ne zaman isterse çıksın. Evet ve şimdi koltuğa geçeceğiz. Ist aber sehr schnell rausgekommen.
Guck mal, wie, wie flach die geht.
Mhm. Sie ist in sofort Abhaulaune.
Mhm.
Aha. Ich weiß halt nicht, hätte ich das alles putzen sollen, weil das riecht ja alles nach.
Nee, wir haben's ja. Ich habe es ein bisschen abgestaubt, sie ganz genau
Ah, okay. Ah, guck mal, sie nimmt das an, Schatz.
Hast du sie?
Mhm, ich hab sie.
Hast du sie jetzt noch?
Ich sehe sie jetzt, ich sehe jetzt nur den Hintern.
Ve karşınızda arkadaşlar tanıştırayım bizim kızımız. Kucağa daha alınmıyor. Biraz kızıyor yani, ısırmıyor etmiyor ama canı istemiyor kucağa alınmasını. O yüzden böyle yatarken çekeyim dedim. Kızımızın ismi Indila. Markus seçti ve bence de çok çok güzel bir isim ve çok yakışıyor bence. Indila. Evet, dışarıya istiyor gibi mi geliyor ama arkadaşlar burayı, bizim oturduğumuz yeri ve tabii ki evi falan daha tanımadığı için o yüzden bir altı sekiz hafta evde tutmamız gerekiyor. Ondan sonra zaten dışarı bırakacağız. Zaten dışarı kedisi. Hikayesini anlatayım <laughs> arkadaşlar. Aslında çok komik. iki bin on yedi senesinden nereden geldiği belli değil. iki bin on yedi senesinde bir ailenin evinden, balkonundan sen gir. Ondan sonra koltuğa yayıl. Yat orada. Gel Endila. Endila. Gel abası. Gelsen buraya. Endila komm. Come here. Endila. Gel aba. Gel abası. Ondan sonra bir dakika, bu nereye gidiyor? Endila. Belki tuvalete gidecek. Ondan sonra sahipleri tabii ki görüyor ki koltukta bir tane kedi diye. Ama kendilerinin de iki tane kedisi varmış. Onlar o an em, evde yokmuşlar. Indila yayıldıktan sonra koltuğa falan tabii ki ev sahiplerinin asıl kedileri eve gelmiş ve eve sokmamış. Yani sen pataküte onları döv, et, eve sokma. Ondan sonra hayır ben artık burada yaşayacağım gibi o insanlar da alıyor. Ondan sonra ev şey hayvan barınağına veriyorlar arkadaşlar. Ve iki seneden beri oradaymış. Em, ve bize geldi. Yaşı böyle iki üç yaş arasında falan zannediyorlar. Yani daha çok üç yaş zannediyorlar. Em, cinsi özel bir cins falan değil yani. Ve kız öyle yani bizim evin yeni neşesi diyeyim artık. Indila çok meraklı gerçekten, yani Güntes'le arasında fark gerçekten yaş sanırım. Güntes daha böyle, yani nasıl diyeyim ben size, böyle çok hanımefendiydi. Ondan sonra çok yavaş birisiydi. Böyle oynamaya falan yapmaya falan gelmez yani. Canı istediği zaman belki biraz oynardı falan. Ondan sonra Indila bayağı um, nasıl derler yani gerçekten genç olduğu, daha genç olduğu, daha aktif olduğu falan belli. Çok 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 meraklı gerçekten, şimdiden belli.
Ve çok tatlı aslında. Evet arkadaşlar, bugün pazartesi ve ben şimdi işten çıktım ve eve doğru gidiyorum. Um, Indila bugün sekiz saatten fazla evde kaldı yalnız. Um, çok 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 merak ediyorum gerçekten ne yaptı diye, bir şey kırıp döktü etti mi diye. Hmm, bu sabahleyin ben çıktığımda Markus banyodaydı ve Markus'un banyo olduğunu fark etmemiş. Ondan sonra ben gittikten sonra şey bodrum katına gidip ağlamaya başlamış canım benim. Ondan sonra Markus banyodan çıkmış, mutfağa gitmiş. Markus'u duyduktan sonra hemen sevine sevine gelmiş. Yani aa sen misin evde? Ondan sonra Markus'a gittikten sonra artık ne yaptı bilmiyorum. Ama bu bir süreç arkadaşlar. Yani hep evde kalacak diye bir şey yok. Zaten dışarı giden bir kedi olduğu için şimdi en az bir altı hafta, en iyisi sekiz hafta evde tutmamız gerekiyor. Ta ki yani belirlesin, aa tamam burası bizim veya benim evim, aa, bunlar benim sahibim de dışarı çıktığı zaman geri dönmesini bilsin diye, nereye geri döneceğini bilsin diye. O yüzden um, tabii ki canım biraz um, gidiyor yani böyle duyduğumda ağladığını falan, ama bir süreç, gerçekten bir süreç bu. Ondan sonra zaten güzel havalarda başlayacak sanırım altı sekiz hafta sonra. Ondan sonra artık dışarıda top atsın. Um, sadece yoldan falan dikkat etsin ama sanırım um, tanıyor yani um, yolu falan. İnşallah Allah göstermesin, Allah onu korusun. Öyle yani, birkaç dakika sonra bakalım bizim kızımız ne yapmış evde. Indila, komm. Indila. Abası gel. Indila. Neredesin sen? Indila. Come here. Indila, komm.
Ya gel abası. Gel abası sen bana kuzum. Hiçbir şey yapmamış benim kuzum. Nerede kuzum benim? Indila. Gel abası. Indila komm. Nein, komm her. Sesin mi kısıldı senin güzelim? Indila.